Bu gördüğünüz logolardan sadece biri gerçek, diğeri ise sahte. Eğer doğru olanı bulabilirsek o takımdan bir oyuncuyu kadromuza ekleriz. Ama eğer bulamazsak o takımın en kötü oyuncusunu ekleriz. Evet gençler, mantığı anladık bence. Şimdi hemen sıradaki Paris logosu geldi de basit geldi bence. Yani Eyfel Kulesi'nde böyle beyaz çizittirik şeyler yok normal logoda. Yani hemen benim altımdaki sağdaki bence doğrusu. Bakalım, Paris gelmesi de iyi oldu. Baştan yıldız birini alabiliriz. Evet, doğruyuz. Ama dediğim gibi bu kolay geldi zaten. Şimdi Paris'ten istediğimiz bir oyuncuyu alacağız. Bir ama bütçemize bakalım ne alabiliyoruz. Evet dostlar, aslında tek tek saymaya gerek yok. Ama şöyle seriden bir hatırlayalım. Mesela Nuno Mendes'e gidebilirdik. Sol bek 86 direkt kapatırdık ama gerek yok. Nuno Mendes dışı Kvara'ya gidebilirdik. Hiç oynamadım aslında, denemek istiyordum kartı ama biz daha iyisine gideceğiz. Dembele <laughs> maalesef bütçe yetmiyor. Hala çok pahalı oyun içinde. Dembele'yi düşünüyordum alalım diye ama maalesef gençler alamıyoruz. Ama alabildiğimiz Desire Doue var. Hem özel kart olsun dedim. Şöyle takımı güzel bir renklendirelim. Bayağı da beğendim kartı bak. Beceri hareketi 5'miş. Hayvan gibi mevkide oynuyor. Logoyu bilemezsek bayağı kötü oyunculara kalacağız. O yüzden <laughs> lazım bize böyle. Fiyatı da 320 civarıymış. Bak bir tane 318 konmuş şimdi, tamam. Hemen alalım. 318'i kaçırmayalım. Aa, aldık hakikaten, güzel. Kadrodaki ilk oyuncumuz Desire Doue oluyor. Ama daha çok logo bilmemiz lazım. O yüzden uzatmayalım, hemen devam edelim. Hemen sonraki logoya döndük. Bakalım ne geliyor takım olarak. Roma geldi. Eyvah, bu zorla. Şimdi kırmızı üstte mi altta mı onu bilmek lazım. Sanki yine benim altımdaki doğru. Yani sarı üstte gibi hatırlıyorum. Roma yazısı da beyaz mıydı la böyle? Ulan olabilir ha. Neyse, altımdakini diyorum. Güzel. Bunu da bildik. Tertemiz baba ama bu zordu bak. Bunu bilmek bence diğerine göre çok daha zordu. Yani Roma'dan alınacak bence bir tanecik adam var. Ama yine de bir bakalım. Evet, o adam dışı yine güzel oyuncular varmış. Mesela bak sağ bek Wesley. Fena değil yine 85. Ama bizi kesmez baba. Stoperde Mancini varmış bir de. Bir yerde bize stoper gerekecek ama bilmiyorum. Bence ileri takımlara bırakabiliriz orayı. Bak bu kartı hakikaten beğendim. Manu Kone orta saha 86'lık ve bütün özellikleri 80 üstü. Yani hiç fena değil. Ama işte böyle bir adam da var bu. Dybala bence kariyerine hafif ihanet etti. Yani çok daha büyük bir star olabilirdi. Ben Palermo dönemlerini bile hatırlıyorum Dybala'nın. Böyle de bir özel kartı varmış Ultimate Scream'de. Bence Dybala'ya bir bakalım. Kone'ye de bir bakalım ama. Fiyat farkı uçuksa belki Kone'ye gidebiliriz. Evet, Dybala baba bakalım kaç paraymış.
Huh?
Aa lan <laughs> 999 görünce dedim bu ne? 220 civarları herhalde. Evet, 218'e de varmış. Bizim bütçeyi yarılıyor ama <laughs> olsun. Bak Manu Kone 102 bin lan. Yarı fiyatı. Ve harbi çok iyi duruyor bence kart ya. Yani şu özellikleri demin dediğim gibi hepsi 80 üstü. Buna mı gitsek la aslında? Ya da salla ya. Bütçeyi bir şekil açarız şimdi birlikte. O yüzden Dybala'ya gidiyorum. Umarım pişman olmayız ama. 219 bine. Hop aldık Dybala'yı. Ve hemen de En öne attık. Şimdi biraz büyük başlayalım dedim gençler. Harbi logoyu bilemeyeceğimiz yerler bence gelir illa. Ama iki tane çok sağlam oyuncu ekledik. Bu arada bütün takımı böyle dolduracağız. Anlamışsınızdır zaten. En sonda da yine bir maça gireceğiz. Biraz para saçıyorum ama maçı kaybedersek yine herkes böyle gidiyor. Hop. Burada hep korkuyorum böyle. Tam ucunda bırakmaya çalışıyorum ya. Yanlışlıkla satacağım diye korkuyorum ama hep bir ayarı çekebiliyoruz. Dediğim gibi şu ana kadar iyi gittik bence. Ama seriden devam etmek lazım. Hemen sonrakine geçelim.
Arkadaşlar, kanalı izleyenlerin hala %83'ü abone değilmiş. Hadi bir abone olun bu adama be.
Evet gençler, umarım kolay bir şey gelir. Birlikte Liverpool ve kolay. <laughs> Yani soldaki gerçek bunda. Kırmızı o içerideki o ne logosu da? Ejderha, şeytan meytan mı? Bu alttaki bir tane fake okul logosu vardı, ona benzemiş. Burası bence rahat bildik. Evet, tertemiz. Bak bu da çok kolay geldi bence. Roma bir tık zordu. Ama bu netti be baba. Biraz zorlayıcı yapsaydın şunu ya. Gençler ben burada diyorum ki ya stoperi kapatalım Van Dijk'la ya da bulmuşken Alisson'la kaleyi kapatalım. Ama Van Dijk ihtimalimiz varken bence kaçmaz. O yüzden gidelim bence Van Dijk'ı alalım. Evet, bir tane 55-500'e yakalarsak. Oba, yakaladık lan yine. Oğlum bugün hepsini alıyorum ha. Bugün hiç üzgünüz. Bu arttırma bitti. Bilmem ne görmedik daha. Umarım da görmeyiz. Van Dijk'a attık stopere. Evet, bence müthiş ekleme oldu Van Dijk. Çünkü stoperi yavaştan doldurmak lazım. Kaleyi de doldurmak lazım. Daha bayağı bir oyuncu alacağız ama şimdiye kadar bayağı güzel gidiyor bence takım. Umarım öyle de devam eder. Haydi geçelim <laughs> sonrakine. Evet, bu aşırı kolaydı ya. Oğlum bakalım zor bir şey gelsin artık la. Dortmund. Aa, lan bu bir tık zor ha. 1909 mu yazıyor, 09 mu? Sanki BVB 09. Yine altımdaki gibi geliyor, sağdaki yani. O daha yakın geldi gözüme ama bu zormuş. Güzel, bunu da bildik. Ama bu harbi zordu bak. 1909 gözüme tanıdık gelmedi. Yani yoksa 09 yazdığını hatırlamıyordum ben. Şimdi Dortmund'da kimler var? Bir bakmak lazım. Eski Dortmund olsa Isak'lar, Haaland'lar, Bellingham'lar, bir sürü oyuncu geçti de. Şu an o kadar yıldız biri var mı emin değilim, bir bakalım. Evet, yine uçuk değil tabii ama fena oyuncular yok. Mesela Schlotterbeck varmış. Yani Van Dijk'ı stopere yine attık. Bence hiç gerek yok Schlotterbeck'e. Şöyle özel kartlar var. Mesela Bayern'in kartı var. Bence ileri at için yetersiz. 85 değmez. Şu nasıl okunduğunu bilmiyorum da Nimecha var. Yani yine çok beğenmedim. Bak Karim Adeyemi'nin kart güzel. 86. Bir de şu özellikten var. Ama beni en mutlu edecek haber, Dortmund'un iyi bir kalecisi var. <laughs> Buradan bence direkt Kobel'e gidelim. Kaleyi kapatalım. 86 kaleci gayet iyi. Hiç risk almaya etmeye gerek yok. Güzel bir kaleci bulmuşken kapatalım. Ana bayağı da ucuzmuş la. 7300 coin'miş. Ver baba. İyi, bunu da aldık. Yine o yazıyı görmedik. Bak bugün tertemiz ilerliyoruz o konuda. Kaleyi de temiz kapattık. Kobel'i attık ilk 11'e. Evet, klasiğimdir. En mutlu anım kaleyi doldurduğum an. Bu hayatta bana en çok neşe veren şey kaleyi doldurabilmek. Umarım kalemiz hiç boş kalmaz. Dostlar bence Dortmund'u temiz bildik. Zordu hakikaten. Ama Atletico geldi şimdi.
Lan buradaki fark ne? Ha, dışındaki sarılık. Ben dışında sarılık hatırlamıyorum Atletico'nun ya. Böyle hani bir şeyin içine kapatıldığını falan hatırlamıyorum. O yüzden soldaki diyeceğim. Yani şu soldaki. Bakalım, umarım doğrudur da birlikte bakalım. Evet doğru, yine temiz. Bu da bence kolaya yakındı ya. Bunu biliyorsunuz mu? Siz de bu arada bir not tutun bakalım. Yorumlara yazın. Şu ana kadar kaç tane bildiniz? Onları bir yazın bakalım. Şu an temiz ilerliyoruz. Şimdi Atletico'ya bir bakalım. Ama geçen video birini çıkarmıştık. Onu ekleyeceğim gibi geliyor. Evet, Atletico'nun en yüksek oyuncusu Oblak tabii ki. Ama kaleciyi yeni kapattık. Yani bence çok da kötü değil Kobel Oblak'tan. O yüzden çok da üzmedi <laughs> açıkçası. İkinci en iyi oyuncu Julian Alvarez'miş. Valla kartı çok iyi tabii ki. Yani hiçbir laf yok. Ama bence Atletico deyince yine akla bir kişi geliyor ya. Benim aklıma direkt o adam geliyor. Dediğim kişiyi anladınız zaten ama dışında bir de Marcos Llorente varmış. Aslında yine çok uçuk bir oyuncu bence. Sağ bek 86 çok iyi. Ama hazır geçen video paketten çıkardık. Neden eklemeyelim baba? Griezmann 87. Ultimate Scream mis gibi kart. Solda da oynuyor. Ofansif ortada da oynuyor. Yani Dybala ile önlü arkalı da yapabiliriz. Sola da atabiliriz. Şimdilik de o ofansif ortaya gömdük Griezmann'ı. Şimdi 5 oyuncu aldık dostlar. 6 oyuncu daha alacağız. Yavaştan böyle savunmaya yönelmek lazım. Bir de orta sahaya. Orta sahayı hiç almamışız. Onu şimdi fark ettim. Yani savunma ve orta sahayı dolduracağız daha çok. Umarım uygun takımlar gelir. Umarım da biliriz. Devam edelim. Evet, Atletico da nispeten kolaydı bence. Bakalım sıradaki ne geliyor? Eyvah, Monaco geldi. Ve logolardaki fark şu aradaki kırmızılık. Eyvah, bunu bilemeyebilirim la. Şu an hiç fikrim yok. Arada kırmızılık ama kırmızılık tanıdık gelmedi. Soldaki diyorum. Son saniye cevap verdim. Doğru bildik lan yine. Oğlum var ya, tamamen oyun içi böyle görsel hafızadan yürüdüm burada. Sanki kırmızılık yok gibi geldi ama reis bunu güzel hazırlamış bak. Bu bence zorladı hakikaten. Şimdi Monaco'da hangi oyuncular var bir bakmak lazım. Öyle çok uçuk birini ekleyebileceğiz gibi gelmiyor ama bana. Aman ya Rabbi, ben bu adamı nasıl unuttum oğlum. Evet, Paul Pogba'nın özel kartı ama bu kadro kurma göreviydi. Ben yapmadım. Süresi bitmiş olabilir gençler. Bitmediyse tabii ki Pogba'ya gidelim bence. Pogba dışı Akliuche varmış. Sağ kanat sağ kanat oynuyor. Yani Dua'yı böyle farklı bir yere çekebiliriz. En kötü buna gidebiliriz. Bu kadro kurma görevimi hatırlamıyorum da. Zaten Akliuche'den sonra maksimum 82 geliyor. Yani daha düşüğüne gitmeyiz. Evet, şimdi bakalım Pogba bitmiş mi? Pogba herhalde bitmiş lan. Çok yeni kartlar gelmiş. Rashford, Mbappe falan filan. Maalesef gençler Pogba SBC'si bitmiş. Ulan olsa çok iyiydi be. Keşke yapsaydım onu. Neyse aga, yapacak bir şey yok. Yani elimizde yok maalesef, ulaşamıyoruz da. Parayla alamıyoruz. Pogba kartını kaçırdık. Bir Akliuche'ye bakalım birlikte. Evet, bu kart satılıyormuş ve bayağı da ucuzmuş la. 12K 11K falan. Evet, 11.750'ye varmış. Direkt çakıyorum baba. Yani müthiş bir oyuncu değil tabi ama idare eder, en azından varmış. Evet, aldık, yine görmedik o ekranı. Evet dostlar, Akliuche'yi bence sağa atarız. Due'yi o yüzden sola çekiyorum. Oynayabiliyormuş orada. Oğlum bu Due o kadar yerde oynuyor ki bak, ekranı aşağı kaydırmam gerekti la. Sol kanadı görmek için. İlk defa böyle bir kart görüyorum. İyiymiş hakikaten. Onun boşalttığı yere de Akliuç'e geliyor. Yani bir Pogba değil tabii. Pogba şöyle orta sahaya koysak çok güzel olurdu. Ama koyamadık, yapacak bir şey yok. Akliuç'e idare eder bizi orada. Şimdi 5 oyuncu kaldı. Artık çok acil orta saha ve <laughs> savunma lazım bize. İleriyi doldurduk çünkü. Bakalım uygun takımlar gelecek mi? Geçelim tekrar. Monaco harbi zorladı. Bakalım sıradaki ne? Milan geliyor. Eyvah eyvah. Bu çok zorla. Hem tarih değişmiş hem yerleri değişmiş. Bunu hemen bir düşünmek lazım. Bayrak mı? S98 99. Sanki altımdaki sağ diyorum gençler. Bilememiş olabilirim. Oo, bildim yine lan. Oha. Oğlum hani şeylerin yerinden bilmedim ha. Şu kırmızı çizgili işte artı onların yerinden asla bilemedim. Sanki böyle 99 1899 daha yakın geldi. Yani bir tık da salladım tabi. Ama o kadar olur. En azından %50'yi tutturduk. Milan'ı da bildik. Hadi bakalım bir kadrosuna. Evet, Milan'ın da en iyi kartı kaleciymiş. Manyan 88. Yani kaleci ihtiyacımız yok. Direkt geçiyorum. Pulisic var. Bu kadro kurma görevi miydi la? Yok, şu kadro kurma göreviydi. Maçın adamı Pulisic kartı. Yani Pulisic'e çok ihtiyaç yok ya. İleri attı doldurduk ya. Pulisic'i salla. Onlardan sonra Tomori geliyor. Bak Tomori çok güzel olur. Stoperimiz bayağı eksik. Tomori'de varım. Bir fiyatına bakmak lazım. Bir de bu dünya turu satılıyor muydu la? Hatırlamıyorum onu. Aa, bu şeydi sanki ya. Görevleri tamamlayıp falan açılıyordu. Öyle bir şey olabilir bu. Bir bakacağım ama. Uy, Tomori dışı Leao varmış. Yine ileriyi doldurduk. Ama Leao'nun da bir fiyata bakarız. Yine Pulisic. Oğlum bu adam kaç tane kart çıkmış lan? Aa, baba geldi. Modric. Bak Modric'i alırım. Modric'e bırakmam. Onun dışı Jimenez. Yani salla gitsin. Evet, bakalım Tomori'nin özel kartı var mı? Yokmuş gençler. Hatırladığım gibi o görevdi büyük ihtimal. Bir Modric babaya bakalım kaç para. Güzel, o var en azından. 40 bin diyorlar. Oğlum haftanın takımı 40 bin çok pahalı ama alacağız tabii, Modric'e değer. Evet, bir tane 38'e varmış. Gitmemişti uzun süredir. Hemen kapatalım baba. Tertemiz, onu da aldık. Hatta hemen de attık orta sahaya. Vay be, Modric'i bayağıdır görmüyorum oyun içinde. Bu yıl hiç oynamadım Modric kartıyla. Her yıl bir oynardım. İlk defa oynamadığım bir yıl oldu. Orta sahaya attık. Biz derin oyun kurucu oynuyormuş. Güzel, seviyorum ben o rolü. Biraz özelliklerini az vermişler ya, oyun tarzlarını. Artık 40 yaşında Modric ama her türlü taşır orta sahayı, ben eminim. Milan'ı da temiz bildik ha. Şimdi o logoya bir geri dönelim, bir daha bakacağım. Evet baba, harbi temiz bildik. Dediğim gibi 1899 daha yakın geldi. Oradan yürüdüm yani tamamen. Demek ki o kırmızı siyah şerit soldaymış. Yani aklımızda olsun, bir yerde sorulur falan bir şey olur. <laughs> Biliriz. Şimdi hadi sonrakini görelim hemen. Az oyuncu kaldı zaten artık. Arsenal geldi. Ha, ne yöne bakıyor top? O mu soru? Yani bir an emin olamadım lan. Sanki alttaki yine sağ diye düşünüyorum. Böyle sola bakıyordu sanki top ya. Diğeri çok böyle yabancı geldi çünkü. Sağ taraf diyorum. Bakalım. Aa! Lan bilemedim. Oğlum ben bunu niye bilemedim? Kolaydı la bu. Eyvah, şimdi işte <laughs> bittiğimiz yere geldik. Arsenal'in en kötü oyuncusunu alacağız mecbur. Oğlum şu an bakınca bak, evet o doğru geldi şu anda da ya. Niye demin sağ dedim ben? Puh, kendime ya. Nasıl bilemem oğlum ben bunu? Yani umarım Arsenal'in en kötü oyuncusu ya bek ya stoperdir. Hani en azından oradan kurtarırız, bir mevkisi doğru olur adamın. Bir de reytingi kaç acaba ya? Hadi açıyorum.
Aa iyi la. Yani hücum oyuncusuymuş da. Hatta şu ikisi en kötüsü bak, 75'ler. İkisinden birini seçebiliriz. Oğlum en kötü 75 ne la? Çok iyi yine. <laughs> Ben böyle bayağı 64'ler işte 50 küsürler falan filan bekliyordum. Ya dediğim gibi ikisi aynı reytingde. O yüzden bence seçim yapabiliriz burada. Hücum hattımız dolu. Orta sahaya alalım. Sambi Lokonga. Vallahi gümüşe bile inmedik ya Sambi Lokonga'da. Ama bu niye Hamburg'da da? Ana bu sayılmaz oğlum o zaman. Adam Hamburg'a gitmiş. Evet harbi sayılmaz. O Hamburg'da oynuyormuş şu an. Bu yılın başında ekliyorlar Arsenal'de olduğu için. Şu Nelson'a bir bakalım. Bu Arsenal'de diye hatırlıyorum hala. Aa bu da gitmiş lan. Brentford'daymış bu da. E tamam bu da sayılmaz oğlum o zaman. Nelson'u da salla. Biz çünkü Arsenal'de harbi oynayan en kötü oyuncuya bakıyoruz. Aa sonraki oyuncu Nwaneri. Bu bayağı Arsenal'de oynuyordu da. Aha orta sahada oynuyormuş, süper. Yani bu artık Arsenal'de diye biliyorum. Bakalım. Evet Arsenal'de. Vallahi 350 coin'e de varmış. Oğlum benim düşündüğümden çok daha iyi oldu ya. Bilemedik bilemedik ama çok da sorun olmadı yani. Attık Nwaneri'yi orta sahaya. Harbi altın oyuncu ekledik yani <laughs> bilemeyip güzel oldu bence. Şimdi ama orta sahayı doldurduk artık. Bak beklerimiz yok. Bir tane stoperimiz eksik. Zaten 3 oyuncu kaldı artık. Evet Arsenal patlattı bizi gençler. Ama umarım artık iyi biri. Bayern Münih geldi. Ne fark var la? Aa, eyvah, mavi ile beyazların yeri değişmiş ortadaki. Sanki ama sağdaki doğru gibi geliyor ya. O kare şeyler beyazdı sanki ya ortadakiler. Ama oğlum bu çok zor la. Aa bildim yine de <laughs> güzel. Lan bu harbi çok zor geldi ha. Sadece soldaki böyle çok tanıdık gelmedi bana. Tamamen oradan yürüdüm yine ama bildik Bayern'i. Güzel oldu. Bayern'in iyi bekleri, stoperleri de var. Onlara bir gidebiliriz. Evet sağ bekte Joshua Kimmich varmış. Bak Kimmich bayağı iyi olabilir. Bir de özel kartı da varmış, Ultimate Scream. Oraya gidebiliriz. Sağ bekimiz boş şu an. Kimmich dışı dediğim gibi Jonathan Tah var. Ama paramız yetiyorsa bence Kimmich'i yapıştırır geçeriz burada. Upamecano var ama bilmiyorum, Tah varken Upamecano'ya gitmeyebiliriz. Bir bakarız yine hangisi daha pahalıysa onu alırız da. Onlar dışı Alphonso Davies var. Ben çok severdim ama sakatlıklar bitirecek gibi bu kariyeri. Yani ona gitmeyiz. Kimmich varken Kimmich'i bence sağ beke atarız. Daha mantıklı. Evet beni tam arada bırakacak bir pahalılıktaymış Kimmich. Şu an bizde 193 bin var ama biraz arttırabilirim onu. Yani sıkıntı yaşamayız. Kimmich'in fiyatı da 147'ymiş. Çakalım geçelim baba. Hiç düşünmeye gerek yok. Diğerlerine de hiç bakmıyorum. Özel kart alabiliyorken hele böyle 89'luk. Direkt çakmak lazım. Hemen aldık Kimmich'i tertemiz. Şöyle sağ beke de gömdük hemen. Yani kadro fena gitmedi yine. Bu sağ tarafı güzel doldurduk bak. Van Dijk, Kimmich. O taraf güzel. Kalemiz güzel. Şimdi zaten bir stoper bir sol bek lazım bize. Son iki takımı da bilip oraları doldurup geçelim baba tertemiz. Evet Bayern'de çok arada kaldık ama bildik. Sıkıntı yok. Kimmich'i de güzel aldık. Aha Real geldi. Hemen bir farkı çözmem lazım. Ha birinde şerit şöyle gidiyor, birinde böyle gidiyor. Ulan hiç dikkat etmemişim ha. Vallahi gençler çok bir fikrim yok. Soldaki diyorum. Soldaki şerit. Hadi doğru olsun.
Ulan yine yanlış yaptım ya. Oğlum bende herhalde sol sağ şeyi yok la. Arsenal'de de sola bakıyordu, sağa bakıyordu. Top bilemedim. Real evet sağdaki. Şimdi doğru olanı bilince doğru o gibi geliyor da. Bilmeden yapınca zor ya. Ya başka bir şey olsa bilirdim. Mesela taçtaki o kırmızı yer mavi olsa, sarı olsa onları bilirdim de. Harbi yer yön bilmek zor be. Bilmiyorum siz bildiniz mi? Yine bir yazın yorumlara. Ben patladım ya. Evet dostlar, benim bildiğim Real kadrosu aşırı kalabalık. Böyle çok dandirik oyuncular da var. Ama bakalım en iyi takımın en kötü oyuncusu kimmiş? Birlikte görmüş olacağız. Hemen basalım. Ulan kaleci çıktı ya. Fran Gonzalez sen kimsin baba? Altyapıdan falan herhalde 2005'li kaleci. Çok kötü oldu be. <laughs> Yani şu iki adam olmasa tertemizlik bak, şu Asensio'ya falan gidebilsek çok iyiydi. Gençler bu sefer kiraya miraya gittiyse de bunu alacağım. Yoksa çok haksızlık olacak. Ulan ona bile gitmemiş. <laughs> Bari oradan bir yer bırak bana abi. Neyse alıyoruz, yapacak bir şey yok. 200 koymuş. Gel baba <laughs> yani aldık. Hemen şöyle sol bekte bence akar Fran Gonzalez. Evet bu çok kötü oldu be. Sol beki kaleci atmak zorunda kaldık. Ama hala bir şansımız var. Hala stopere iyi biri gelebilir. Zaten son artık logodayız. Real'i bilemedim, Arsenal'i bilemedim, devleri bilemedik. Bunu artık bilmem lazım yoksa futbol bilgimi sorgulayacağım. Evet bakalım kim gelecek ama. Gelecek takım da önemli. Lyon geldi. Lyon nereden çıktı oğlum ya? Ulan Lyon'da stoper de yoktur ki. Bu bence kolay bir tık. Yani soldaki doğru, sağdaki doğru değil. Buna hemen hemen eminim yani. Soldakinin doğru olduğuna eminim. Tamam temiz bildik. Ama Lyon ne oğlum ya? Aa aslında bir oyuncu varmış lan. Kluivert. 84 gücü ve stoperde de oynuyor. Hiç fena değil bak. Benim beklediğimden iyi çıktı. Buna gidebiliriz ama gençler diyorum ki bu Kluivert'ı alacağımıza birazcık challenge yapalım. Sonraki takıma da bakalım. Onu bilirsek oradan istediğim bir stoperi alayım. Bilemezsek de oyundaki en kötü oyuncuyu direkt stopere atayım. Yani bayağı bir risk alıyorum şu an. 84 stoper yerine oyunun en kötü oyuncusunu da atabiliriz stopere. Aslında çok mantıklı bir iş yapmıyorum ama bunu hakikaten yapacağım şimdi. Oy, Chelsea geldi. Soldaki ne la? Manchester United'ın ortasındakini koymuşlar. Allah'tan kolay geldi. Chelsea'de çok iyi stoper var mı emin değilim şu an ama tabii ki sağdaki yani. Benim altımdaki yine doğru olan. Ama bunu harbi kolay yapmış baba. Bunda hiçbir sorun yok. Tamam tertemiz bildik. Bildik ama bu karttan iyi bir kart var mı acaba ona bile emin değilim Chelsea'de. Evet dostlar şöyle açtım. Birlikte inceliyoruz. Caicedo, Palmer, Estevao, Cucurella. Stoperde oynayabilen yok 84'e kadar. Daha bitti mi? Oğlum stoper mi yok Chelsea'de ya? Ana en iyi stoper bu mu? Colwill mi? Yani yiyeyim böyle takımı oğlum. Bu nasıl takım ya? Koskoca Chelsea la. Ulan harbi risk aldık. Chelsea batırdı bizi ya. Şimdi nasıl yapsak gençler bilmiyorum. Yani şu Caicedo'yu falan alıp hani aslında oynayamıyor stoperde ama oynatsak mı? Öyle bir şey mi yapsak ya? Ya da Cucurella'ya bak fena olmayabilir. Stoperi taşıyabilir gibi geliyor bana. Yani başka çok bir ihtimalimiz yok zaten. Ulan Kluivert'ı alacaksın işte. Bazen risk almamak gerek gençler. Her zaman risk iyi değil. Yani Caicedo'ya bir bakalım. Evet paramız da yetmiyormuş. Şimdi biraz oyuncu satayım da <laughs> öyle alalım. Lan bu fakirliğin gözü kör olsun. Evet dostlar sonunda yaptım satışı. 93 bine varmış. Bence pahalı ya Caicedo için. Ama alalım, demek ki iyi bir kart.
Hemen yapıştırdık. Ve hemen de gömdük stopere. Ve Caicedo ile birlikte de ilk 11'i tamamladık. Savunma hattımız berbat oldu. Videonun sonlarına doğru <laughs> iyice batırdım. Şimdi maça gireceğiz gençler. Yani uçuk biri yok gibi duruyor ama 1 milyon coin'e yakın harcadık bu kadro için. O yüzden maçı kazanmam lazım. Haydi hemen geçtik maça. Evet dostlar, geldik maça. Rakibin kadroda yine iyi gibi. <laughs> Evet, kanatlar falan da iyi. İleri de iyi. Bizim savunma çok arıza bu maç. Ama bakalım neler olacak. Hemen de başladı rakip maça. Şimdi dediğim gibi gençler, savunmamız arıza. Lan. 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 Aman aman. Caicedo aferin ha. Aha. Aha. Aman kapattı hemen ya. Şöyle açsak baba. Kimi? Açar içeri. Abi sol bekte kaleci olması hiç tavsiye ettiğim bir durum değil. Aa! Kay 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 kay. Aa, olacak o. Aa. Onun üstadı benim kardeşim. Kornerden gol konusunda asla üstüme yok. Geçen videolarda 10 tane attığımı gördü herkes. Denesek şöyle. Çok güzel. Bir tane daha. Dybala vurursa olmadı be. Aman hocam. Aman hocam. Aman hocam. Offside. Offside. Güzel. Griezmann'ın plasesi var. Denek mi bir? Abi bir denettir ya. İşte hep bu yüzden geri kalıyoruz. Denetmeye izin yok baba. Denemeye izin yok baba. Çok güzel. Caicedo stoperde iyi idare ediyor gençler. Ya neresinden dokundun ona be? Evet gençler, savunma var ya o kadar arızalı ki şu an. Aa, uçurdum ya. Uçtum ya. Uçtum be. Evet, right and aferin. Çok güzel attın. Savunmada zaten savunma oyuncumuz yok la. Yardır baba. Yardır baba. Bir tane daha. Çektin geri verdin. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi plase. Ben o plaseye atacağım kardeşim. Sen bekle. Alayım onu. Eyvallah. Griezmann plase abi ama sen de yaz ya. Atacağım diyorum, sen atamıyorsun. Evet, sol bekimiz, kalecimiz. Müthiş bir kovalamada. <laughs> Bu iş arıza baba. Aa! Ya istemiyordum iki ya. Olmasın, olmasın. Çok güzel geçti. Ama Griezmann at artık la sen de ya. Lan Marcos Llorente'yi mi alsaydık? Abi neresinden alıyorsunuz topları ben anlamıyorum ki ya. Griezmann bir daha. Bu da direkt. <laughs> Şöyle dön baba. Ama abi değmeyin artık be. Dybala'da yerden şut şeyi varmış, tamam. Deneyek şöyle. Aa işte bu lan. Oğlum biz boşa Griezmann deniyoruz. Dybala yapacağız ya böyle. Bu kadar baba. Güzel. Biri attık. Hadi ilk yarı bitmeden 2'yi de atar mıyız la? Ona değildi kanka. Kanka ona değildi kanka. Aferin Modric. Caicedo aferin. Hemen yardırır mıyız? Şöyle verdik. Şöyle verdik. Şöyle bıraktık. Çek. Aa, hocam indirdi. Daha ne yapacak ya? Daha indirdi oğlum bildiğin.
Şöyle gördün mü? Aha! Ah! Dybala! <laughs> Hala Dybala işte bu lan. <laughs> Oğlum Dybala iyiymiş ha, beğendim kartı. Bak Nwaneri attı pası. En dandik oyunculardan ama Dybala çok iyi vuruyor. Güzel, ilk yarı bitmeden harbi ikiledik. Başladık hemen. Yemeden de bitirirsek be abim. Ve evet, yemeden bitirdik ilk yarıyı, güzel. Gayet temiz geçti. Başta bir alışamadım. 2-0 geri düştük ama 2-2 iyidir bence baba. İkinci yarıya da biz başladık. Şu an ivme bizde babacım. Bu yarı bizde yani. Aynen. Hadi kalecim bir şey yap la. Girdin oraya, aferin. Vallahi yalan olmasın, Günay Güvenç daha iyiydi. Bekle. Geçen oynadık ya öyle bir videoda. Şöyle. Şöyle. Çektin. Koydun Dybala. İyi iyi. Dybala'yı kullanmaya devam baba. Griezmann'a falan hiç dönmek yok. Sağdan geldi mi adam direkt gol pozisyonu oluyor ya. Sözünü kestin. Evet, aferin abi. Dybala ne güzel attın çalımı. Çok güzel. Dybala gel. Vur yakına. Ah be, uzağın vursaydık. Ha, şimdi izleyin beyler. Ama abi bir kişi de çıkarsın şu kaleciyi ya. Aman aman, ora boş mu kalmış? Ora birazcık boş kalmış. Aktüş'e koş. Abi böyle bir pas var mı? Aferin Van Dijk. Aman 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 aman. Yemeyelim şimdi, hiç gerek yok. Şöyle Griezmann'a, şöyle Dybala'ya, şöyle uzağa. Hadi be, offside verdi ya. Çok güzel atmıştık. Dybala acayip vuruyor ama beyler. Kaleci çıkardı. Sağ ayaklı biriyle açı versek mi? Modric atar be, ne diyorsunuz? Kaleciyi geri soktu bak, anladı. Griezmann. Griezmann! Çıkar abi, çıkar abi, çıkar abi, çıkar abi. Bekleyeceğim lan sen çıkarana kadar. Bak demin... Aa, oyunu durdurdu be. Neyse yine çıkarmayacak gibi kaleciyi. Aa, oyuncu değişikliği yapmış. Öyle çok tehlikeli biri girmemiş. Çıkarmıyorum mu abim kaleyi? O zaman Van Dijk'ın kafasından korkman lazım. Lan istediğim adamı seçemedim bir türlü. Aa! Aa! Oh. Hadi vur kaleye, vur. Hazırım. Vur kaleye, vur. Aa, öyle herkes atamaz onu. 70. dakikaya doğru geliyoruz gençler. Yavaştan atmak lazım 3'ü ya. Griezmann! Dediğim anda attım. Dediğim anda attım. <laughs> Güzel bak, Griezmann'a bayağı laf ettim. Bir daha vermeyeceğiz, vurmayacağız diye. Ha, baba vurdu yine, ağzımı kapattı. Mis gibi oldu. 3-2 öndeyiz. Ama her an yiyebiliriz baba. Harbi savunmamız çok kötü. Vur bakalım. Çok eski FIFA'larda bu şutlar bayağı iyi oluyordu. Bakalım. Uuu, iyi vurdu ha. Gençler ben arada kayıyorum galiba kameradan, kusura bakmayın. Çok kenarda oluyorsam kayıtta. Aferin Caicedo. Bak stoper de harbi çok iyi oldu Caicedo. Şu ana kadar memnunum diyordum da abi. Abi abi. Ne yaptı lan Thuram? İyi ki Thuram'ı sokmuş ha, atamıyor herif. Güzel, 77'deyiz şu an. Hala varmış la. Şöyle atsam baba. Şu abi. Şöyle yuvarlasak gol gibi.
Direkt vursak gol gibi baba. Gol gibi baba. Desire Doué de attı. En çok buna para yatırdık galiba. Atması lazımdı oğlum. Ayıp yani atamasa. Bak önü bomboş. Mis gibi gitti. Ama güzel vurdu bak. Atamayabilir gibi gelmişti. Tertemiz gol. Hatta kaleci kıpırdayamadı bile. Başladık tekrar. Güzel. Dörtlemek çok iyi oldu. 80. dakikadayız zaten. Şöyle bir de dönsek. Şöyle bir de çeksek aradan. Ah! Ah! Ah, ne yaptın Griezmann ya? Aman abi ya. Aman abi hep buradan geldin ya. Aferin Van Dijk. Oğlum Caicedo stoperliği bir düşünmeli ha. Bayağı iyi oynuyor stoperde. Çok güzel. Bir daha. Çok güzel. 86. Ben süreyi yerim artık baba. Ama ihtiyacımız mı var? İhtiyacımız yok ki. Whoop. Dybala. Hat-trick geliyor Dybala'dan. İşte bu kadar baba. İyi ki de Dybala'yı almışız. Orada Kone Mone dandik birine gidecektik. Böyle bir hat-trick göremeyecektik. Hatta rakibi de çıkardık. Çok ani gitti lan. Bir anda adam Alt F4 falan çekti herhalde. Dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlemediyseniz yandaki videoyu da izleyebilirsiniz. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.